Zhangjianihao Hack'te artık liseler arası kış futbol turnuvasındayız. Takımımız Nankatsu. Hemen bir kadromuza bakalım tekrardan. Kalede Yuzo Morisaki. Sol bekte Kishida. Sağda Nakayama. Ortada Ishizaki ve Takasugi. Urabe sol bekte. Sol bek değil, sol kanat. Orta sahanın solu. Taki sağda. Yani Taki'nin karakteristik özelliği sağdan iniyor, orta yapıyor. Ama burada biz kontrol ettiğimiz için tabii daha farklı. Izawa göbek Tsubasa şey Misaki ile birlikte yer alıyor. Bak Tsubasa beni andı sandık. Evet. Nitta, şu Nitta. Evet. Taro Misaki kaptanımız ve forvette Kisugi var. Bilgi ekranında defans Jito karakteristik kuvveti ile fiziki olarak güçlüdür. Forvet Sano ile birlikte ikili oyunlar yaparlar. Yani kombi oyunları var. Rakibin fizik kuvvetine yenilmeyin diyor. Şifre Şifre dedik, şeye gittik. Ne oluyor Onur? Bir kendine gel. Evet, şifremizi isteyen kardeşlerimiz için paylaşıyorum. Şifremizi Sana'ya veriyor ve maça başlıyoruz. Bu arada koçumuz da Yoji Takashi. Takahashi. Evet, rakibimiz başladı. Kunumi. Bakalım bizim ne bekliyor abi. Önce formalarımız farklı. Forma mor. Misaki'nin saçı renk, saç rengi de mi farklı? Kisugi pas kes. Jito ile bir verkaç on numara. Oo. Hadi Ishizaki. Hadi bakalım ya. Kishida kaydı. Zaten asla topları kapamayız yani. Ben iyice buna kanaat getirdim. Adamsın Ishizaki. Anca öyle bloklarız falan. Ne bileyim adamlar işte fake atar falan. Öyle topu kaparız. Bu arada defans Takasugi topu aldı. Ve hemen Kisugi'ye verdi. Şimdi rakipte Jito olduğu için otomatik blok gene devreye girecek. Bunu bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Bu sebeple şurada şu Nitta'ya bir pas. Bir yerden geldi. Yapıştır Hayabusa voley.
Ve ilk golümüzü attık. Bakalım. Taro Misaki ve tayfası. Sano Santra ile maçı başlattı. Takımın en etkili iki ismi, biri Nitta, diğeri Misaki. İkisini de lapur lupur geçti adam. Bir dakika, şimdi otomatik blok varsa bende de Ishizaki var. Acaba otomatik blok olur mu? Enteresan. Bakalım. Aha, kaleye ilk şut. Haydi Morisaki. Ah Morisaki ah. Dakika bir, dakika bir gol bir abi. Yani vay, müzik değişmiş. Ta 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 ta. Izawa. Ha, Izawa'da kombi varmış. Her, bu Şutotis kombi herhalde. Izawa. Aa, yakın görünüm de var. Taki. Kisugi. Diaz'ın yakın görünüm var birinde. Birinde de Tachibana kardeşinin yakın görünüm var. Değişik bir yakın görünüm olmuş. Güzel olmuş. Karışma lan. O bizim topumuz. Biz onu bakkaldan çaldık. Bak. Nereye gelmiş? Bir çalım. Püh. Pas kes. Abi Tsubasa'ya yarar oldum ya. Vallahi. O ne güzel böyle pas kesmede bile arada ekrana gelir, kata kata gider. Adamın elini ayağına verirdi yani. Topu kapardı sonra. Ah canım Tosun benim. Sen gittin, kimlere kaldık be. Şurada bir blok. Takasugi yapma be. İkisini de geçtiler. Çık ulan çık, Allah'ın kazması. Hacı biz kaleyi direkt boş bırakalım yani. Hiç Morisaki falan gerek yok yani. Hiç uğraşmayın. Allah'ım ya. Neyse, bu müzik hatırına güzel goller atacağız inşallah. Gel lan buraya. Oo, çalımı varmış.
High Speed Drip. Ama daha farklı versiyonu. Şuradan kime pas atayım ki lan? Yardır yardır. Jito'ya bak. Artist ya. Yavrum Jito. Nereden nereye be? Yani suyu sakatlayan adamdan sekize verelim. Çık lan. Bunda özel kafa var abi ya. Şey gibi yani. Nasıl Gil'de Canon Heat vardı. Paro Misaki'nin spesiyeli Jumping Volley. Hop. Gol geldi. Beraberlik golü. Şu an maç ortada ama yani rakip daha avantajlı. Çünkü bizim kalemizde Allah'ın kazması bir kaleci var. Ulan Morisaki. <laughs> Sen nasıl bir şeysin ya? Kurtulamayacağız mı oğlum biz senden? Hadi bu sefer topu kap yeter. Ulan koskoca Nitta'sın. Elin on numarası geliyor. Çalımını çakıyor. Oh! Yayla yayla gidiyor. Kimmiş? Izawa ile Kisugi herhalde. Hadi Iza. Ah Mamora ah. Kisugi Teppei. Pas kes. Oğlum adam dizdi lan. İpe dizdi yemin ediyorum. Adamın içine Carlos Santana kaçmış. Sen kay, sen de kay. Sen blokla. Sen de. Aa, Takasu'da de özel blok varmış. At abi, o gol sana helaldir be. Ben helal ettim yani. Şu Allah'ın kazmasına bırakma. Atacaksan sen at. Dediğim gibi benim kale boş abi. dört şut çektiler. üçü gol. Biri direkt. Yok, bir tanesini de bizimki engellemiştim. Şimdi hakkını yemeyelim. Ishizaki. Nitta'ya. Ama gol bulmada yani benim daha fazla artı yönüm var gibi görünse de rakip her pozisyonda geliyor. Morisaki'yi böyle o, mal ediyor böyle.
Bu sefer. Bak bazen normal müzik veriyor. Bazen C T üçten müzikler çalıyor. Böyle kendi kafasına göre bir Windows Media Player'ı var bu oyunun. <laughs> İyice ona kanaat getirdim. Ya da şey mi var? Şimdi Hex editörle ilgilenenler bilir. Oyunda bir normal müzikler var abi. Bir de bu son beş dakika çalınca, yani o gerilim müziği verince, top değişince onun kodları farklı mesela. Yani rakipten rakibe geçince o kodlar farklı. Acaba onlarla mı alakalı bir kod girimi söz konusu? Çünkü ona benziyor. Evet. Taro Misaki'den Mirage şut geliyor. Bunun Mirage şutu da farklı ha. Güle güle. O uçurucu şut. Sevdim. Ve gol geldi. Taro Misaki. An itibariyle altı gol ama yani defansif açıdan iki tane özel kaymaya sahip stoper var. İkisi de cırt. Ah ulan ah. Kim atarlar? Jito'yu atarlar. Sano'yu atarlar. Kim atacaklar? Kay ulan. Pert et. Kır ayağını. Ona bile gücü yok. Haydi Miso. Taki. Izawa. Hadi oğlum biriniz şu to to şu topa çaksın kafayı, başka yöne gitsin lan. Sıkıldım vallahi ha. Ishizaki, bir tarafta Takasugi. Adamlar istediği gibi oynuyorlar yani. Kendi bizim ceza sahası ceza sahasımızda sahası sah söyleyemedim, sahamızda. Bahçeye girer gibi bizim ceza sahamıza giriyorlar. Şuraya bak ya. Yani resmen teknik direktör demiş ki oğlum bunların bomboş. Yardım hadi çıkar ha. Tipini dürttüğüm hadi. Senin o kahverengi gri eşortmanın ümüğünü sıkayım he mi? Ne diyeyim? Top havadan geldi. Bakalım ne olacak. Vurdurmayın lan. Dördünüz bir jito yeter mi? Yeet, müzik değişti be. Tan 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 tan. Vur gitsin. Top gene onlara geçecek ama en azından zaman kazanacağız. Çünkü yani onlar daha fazlaydı. Pas kes.
Şimdi şunu belirtmekte de fayda var. Bizim Rio Cup'ta oynadığımız takım yani Sao Paulo profesyonel bir takımdı ve profesyonel bir lige karşı mücadele ediyordu finallerde. Burada ise tamamen işte liseler arası, lise takımları. Ama şu an rakipte daha fazla zorlanıyoruz. Bunun sebebi de ha, penaltı. Tamamen armut toplamana eğitimini yeni tamamlamış şey var. Konuşamıyorum, canım sıkılıyor artık. Saat arabayla. Tüh, suratıma attım. Yani üzerime attım. Oğlum Allah bildiğin gibi yapsın. Lan dur. Tak tuk. Yani biz de gol bulma konusunda çok sıkıntı yaşamadık ama yani şöyle bir şey var. Rakibin topla oynama oranını beğenmedim abi. Yani çok çok iyi. Yani biz çok fazla topa hakim değiliz. Top kapamıyoruz. Bu takıma bir Tsubasa hakikaten şartmış yani. Misaki o kadar etkili değil. Çekil lan. Bir de bu ligde yanılmıyorsam uzatmalar yok. Direkt penaltılar var. Top havadan geldi. Kaleci de var. Fake. Out'a gidiyor, yapıştır. Püh lan. Lal. Blok mu yapsaydık? Çıkar bu topu. Hadi çabuk atak yapmam lazım benim. İndir topu. Dibimde herif ha. Allah'ım buldozer jitosu. Demedim herif dibimde abi. Şimdi bu golü atacağım. Bir de bu golü attıktan sonra bir gol daha atmam lazım ki. Oo. İlk olarak Hayabusa şutumuz geliyor kaleye. Çıkardı. Korner. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Yok, çok uzak oldu bu sefer. Fake attıralım dedik de. Bir bakalım gider mi? Gitmese artık. Evet geldi. Evet şu. Dynamite Heat'miş. Oha! Geber lan lanet olsun. Bu Satrus Tegui'nin özel kafası. Hadi geri döndü top. Ulan. Ah ulan ah, ne diyeyim ya. Bu nasıl bir karabahtır ya Rabbil Alemin. Oyunu öyle bir değiştirmişler ki artık o penaltı sezgilerim de tutmuyor yani. Oğlum yine kaybettik. Artık kaybetmeye alıştım. Ama rakip gerçekten kazanmayı hak etti. Çok iyi oynadı, agresifti. Topla çok iyi oynadılar. Yani diyorum ya, bu oyunun, yani Hack'in ilerleyen zamanları ciddi anlamda bunaltıyor. Tabii benim de biraz işte oynama alışkanlığım, rahatlığım falan da etkili oluyor. üç oldu abi. <laughs> Gidene kadar bir otuz üç maç yenileceğiz falan diyormuşum. Ama bundan sonra maç vermeyeceğim ya. Yeter artık, hani çok rahat oynuyorum.